Aşağıda verilen maddelerden hangisinde bulunan hidrojen atom sayısı en fazladır diye sorulmuş. A şıkkında arkadaşlar üç atom gram hidrojen diyor. Burada üç mol hidrojen anlayacaksınız. Yalnız üç mol hidrojen yazarken molekül olmadığına dikkat edin. Atom olarak ifade edeceğiz atom gram dediği için. B şıkkında sekiz molekül C H dört diyor. Bu durumda dört çarpı sekizden otuz iki tane hidrojen demektir. otuz iki tane. Bakın mol ile molekülü karıştırmayın. Ee, otuz iki tane oluyor. Aksi durumda sekiz mol deseydi otuz iki mol diyecektik hidrojen için. C şıkkında bir molekül gram C iki H altı diyor. Bu bir mol demek. altı çarpı birden altı mol hidrojen yapar. Hemen geçelim D'ye. bir mol atom içeren C dört H altı. Burada on atom var. E, molekül sayımız o zaman sıfır virgül bir mol olacak. Burada arkadaşlar altı çarpı sıfır virgül birden sıfır nokta altı mol hidrojen yapar. on dört tane H iki O molekülü diyor. Burada da iki çarpı on dörtten yirmi sekiz tane hidrojen bulursunuz. E, cevabımız arkadaşlar altı mol ifadesi en büyük olduğu için C şıkkı olacak.